Şimdi ağza başlıyor. Şimdi ağza dıştan baktığımızda en başta ilk başta dudaklar geliyor. Kenarda da yanak, yani bukka dediğimiz yer var. Şimdi burada yanaklara baktığımız zaman yanaklarda kenarlarda commissura labiorumlar var. Şurada sulcus nasolabialisler var. Üst dudağı sınırlayan üst tarafta burun var. Alt dudağı da alt tarafta sulcus mentolabialis dediğimiz yer sınırlıyor. Şimdi dudaklara üst tarafta baktığımız zaman labium superius, alt tarafta labium inferius. Buradaki özelleşmiş bir mukozamız vardı. Burada stratum corneum'u, ter bezleri bulunmuyordu. Bol miktarda yağ bezi vardı. Buradaki ven plexusundan dolayı da burası kırmızı renkte gözüküyordu. Daha sonra buradaki rima oris'ten içeriye doğru girdiğimizde buradaki dudaklarla şuradaki dişler arasında kalan yer vestibulum oris. Buradaki dişlerle arka taraftaki isthmus faucium arasında kalan yerde vestibulum oris propria diye adlandırdık. Şimdi burada vestibulum oris'te iki tane çıkmazımız vardı. Fornix vestibuli superior, alt taraftakine de fornix vestibuli inferior dedik. Buradaki mukozanın diş etine doğru yaptığı çıkıntılar vardı. Buradaki plikalar vardı. Bunlara da onlara ne dedik ya? Filtrum muydu?
İntiba mı? Onu mu diyorsun?
Yok. Ha şey, frenulum labii superior, frenulum labii inferior diye iki tane çıkıntı var şeyde. Daha tam belirgindi. Daha sonra bu şey geçtikten sonra burada cavitas oris propria var. Bunu alt tarafta değil üst tarafta da damak oluşturuyor. Bu damağın iki tane kemik oluşturuyordu. Biri palatin kemik, diğeri de buradaki maxillanın processus palatinus'u buradaki palatin kemiğin lamina horizontalis'i. Bu sert damaktı. Arka tarafta da yumuşak damak var. Palatum molle dediğimiz yer. Bu yumuşak damak kastan, aponeurozdan, buradaki lenfoid dokulardan, sinirlerden falan oluşuyor. Burayı oluşturan temel iskelet yapı da buradaki aponeurosis palatina dediğimiz yapı. Burada bir tane kas yapımız vardı. Damağı oluşturan bu musculus uvula dediğimiz bir tane kas var içinde. Daha sonra tensor veli palatini, levator veli palatini, bir de palatoglossus'la palatopharyngeus dediğimiz kaslar var. Şu ön tarafta gördüğümüz kas musculus palatoglossus, yani arcus palatoglossus içerisinde yer alıyor. Şu arka tarafta gördüğümüz pharynx'e doğru giden de palatopharyngeus. Bunların arasında kalan boşluğa da fossa tonsillaris dedik. Burada da tonsilla palatina, yani bademciğimiz yer alıyor.
Daha sonra burada bakacağımız şeyler dil var. Şimdi dildeki kaslara bakacak olursak ekstrinsik ve intrinsik olarak ikiye ayırdık. Şimdi şuradaki spina mentalis'ten yukarıya doğru giden kas musculus genioglossus. Onun hemen altında dilin ağzın alt döşemesini yapan kaslar var. En alttaki musculus mylohyoideus. Onun bir üstündeki de musculus genioglossus. Şu altta gördüğümüz mylohyoideus, şuradaki de geniohyoideus. Şurada spina mentalis'ten başlayan yukarı doğru giden de genioglossus. Şimdi burada dilin intrinsik kasları var. Dilin intrinsik kasları içindeki iki tane bir septum lingula dediğimiz yer var. Bir de aponeurosis lingula dediğimiz yerlerden başlıyordu. Buradaki septum lingula'dan yukarıya doğru giden musculus verticalis lingulalar var. Hemen buradaki aponeurosis lingula'nın altındaki musculus longitudinalis superiorlar var. Başka burada görülen yok herhalde. Şuradan devam edelim. Şimdi burada da dilin ekstrinsik kaslarını görüyoruz. Burada ekstrinsik kaslar buradaki spina mentalis'ten başlayan şurada gördüğümüz kas genioglossus. Buradaki hyoid kemiğin cornu majus'undan dilin köküne doğru giden şuradaki hyoglossus. Şurada processus styloideus'tan gelen hem dilin alttaki liflerine karışan hem de buradaki hyoglossus'a karışan musculus styloglossus kasımız var. Daha sonra bu hyoglossus'un altında da chondroglossus dediğimiz bir kas var. Onu burada göremiyoruz. Başta şöyle dilin üst yapılarına bakacak olursak, şimdi dili üç kısıma ayırarak inceledik. Dilin bir arka tarafta kalan radix lingula, şuradaki corpus lingula, üç tarafına da apex lingula dedik. Şimdi buradaki dilde iki tane oluk bulunuyor dedik. Buradaki arka tarafta V şeklindeki oluğa sulcus terminalis dedik. Daha sonra dili ortadan ikiye ayıran oluğa da sulcus medianus lingula dedik. Şimdi buradaki dorsum lingula'nın iki tane yüzü var dedik. Corpus lingula'nın iki tane yüzü var dedik. Bir dorsum lingula dediğimiz dilin ön yüzü var. Bir de alt tarafta facies inferior lingula dediğimiz yüzü var. Şimdi bir de iki tane kenarımız var. Margo lingula dediğimiz. Şimdi buradaki dorsum lingula üzerinde buradaki dil, tat duyusunun alınmasını sağlayan bazı papillalarımız vardı. Şuradaki sulcus terminalis'in hemen önündeki belirgin olanlar papilla vallata. Şuradaki mantar şeklinde olan küçük küçük çıkıntılar papilla fungiformis. Kenardaki yaprak şeklinde olanlar da papilla foliata dediğimiz çıkıntılar vardı. Daha sonra burada bir de çıkmaz deliğimiz vardı. Foramen cecum dediğimiz. Başka da görülecek bir şey yok herhalde, değil mi?
Diş falan var.
Oradaki şeyler var. Bir de şuradaki şeyler var. Şurada gördüğümüz buradaki trigonum burada retro ya da fossa retromandibularis'e oturan glandula parotidea dediğimiz şeyimiz var. Buradaki oluğuna ductus parotideus dedik. Buradaki buccinatörü dilerek içeri giriyor. Daha sonra iki tane daha Bezimiz var. Şurada hemen fossa submandibularis'e oturan glandula submandibularis. Buradaki fossa sublingualis'e oturan da glandula sublingualis.
Hocalar bakmış, sanırım tam tersi.
Bence de tam tersi çünkü nokta öyle gözüküyor da. Şu oluğumuz buradaki tam şuradaki caruncula sublingualis'e açılan ductus submandibularis. Şuradaki şeyler ductus sublingualis minores. Şurada gördüğümüz küçükler. En başta buradaki caruncula sublingualis'e açılan ductus sublingualis major dediğimiz bir tane şeyimiz var. En baştaki ductus sublingualis major. Şurada gördüklerimizde ductus sublingualis minoresler. Şuradaki submandibular bezimiz. Buradan ductus submandibularis gidiyor. Bu da aynı şekilde şuradaki caruncula submandibularis sublingualis'e açılıyor. Daha sonra buradaki dilin şuradaki gingiva dediğimiz bir mukozamız vardı. Buradaki kısmına şu hemen dişin etrafını örten yerler margo gingivalis. Şuradaki araya doğru gidenlerde papilla gingivalis dediğimiz yerler var. Başka da yok.